Değerli İstanbullular, İstanbul'da artık değişim zamanı gelmiştir. Biz ekibimizle, arkadaşlarımızla hep birlikte İstanbul'da çok şeyi değiştireceğiz.
İstanbul için değişim vurgusu yaptı, beş yıllık fetret dönemini bitireceğiz dedi.
Hep birlikte düşüneceğiz, beraber karar vereceğiz, beraber çalışacağız. Ve hep birlikte İstanbul'un beş yıllık fetret dönemini bitireceğiz.
AK Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Murat Kurum, adaylık ilanı sonrası önemli mesajlar verdi. AK Parti İstanbul İl Başkanlığı'nda konuşan Kurum, seçim startının verildiğini ve İstanbul için kollarını sıvadığını belirtti.
Yarın sabahtan itibaren vatandaşımıza sevdamız İstanbul'u, heyecanımızı, hedeflerimizi, hayallerimizi hep birlikte anlatacağız. Şimdi motivasyonumuz sadece İstanbul olacak. Bu şehre hizmet etmek değerli arkadaşlar sevda ister, aşk ister, heyecan ister. Biz bunu Cumhurbaşkanımızda gördük. Ondan öğrendik. Şimdi yine aynı ruhla, doksan dört ruhuyla, Türkiye yüzyılı idealimizle yeni eserleri İstanbul'umuza kazandıracağız.
İstanbul'un deprem bölgesi olduğunu hatırlatan Kurum, tek bir riskli yapı kalmayıncaya kadar çalışacağız dedi.
Biz vardık. Biz kollarımızı öyle boş yere sıvamadık. Afetlerde milletimiz için sıvadık. Kentsel dönüşüm için kollarımızı sıvadık. Biz kollarımızı mülkiyet sorunların çözümü için, yeni sosyal konutlar için, kadınlarımızın, gençlerimizin, çocuklarımızın yarınları için sıvadık. İstanbul'da tek bir riskli yapı kalmayıncaya kadar çalışacağız.
Rakibini de eleştiren Kurum, otuz bir Mart akşamı İstanbul'da duraklama döneminin sona ereceğini vurguladı.
İstanbul'u özüne döndüreceğiz. Altını çizerek söylüyorum. Bizim bu seçimde rakibimiz bellidir. Bizim rakibimiz İstanbul'a karşı ilgisizliktir. Bizim rakibimiz ihmalkarlıktır. Bizim rakibimiz algı belediyeciliğidir. Bizim rakibimiz İstanbul'da oluşan karmaşa ve sistemsizliktir. otuz bir Mart akşamı Sayın Başkanımın da ifade ettiği gibi İstanbul'da duraklama dönemi bitecek, yeniden diriliş, yeniden yükseliş dönemi başlayacak.
Kurum adaylığının açıklandığı gün çalışmalarına başladı. İlk olarak İstanbul'un ulaşım sorununu çözmek için Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'yla bir araya geldi. Görüşmede İstanbul'un trafik çilesine son verecek projelere ilişkin yapılacaklar değerlendirildi. Murat Kurum o anları sosyal medya hesabından ilk günden işe koyulduk mesajıyla paylaştı. Kurum paylaşımında İstanbul'u da İstanbulluların bizden ne beklediğini de biliyoruz. Bu şehrin mevcut karmaşasını en hızlı şekilde gidereceğiz. İstanbul'un yollarında ulaşım çilesi bitene kadar durmayacağız ifadelerini kullandı.